Abdullah Avcı Trabzonspor'da ne düşünüyorsunuz?
Abdullah Avcı Trabzonspor'da şöyle söyleyeyim, tartışılacak bir isim değil. İyi bir teknik direktör. Tartışılacak olan Trabzonspor yönetimi. Ve bizim taraftarımız.
Mesela ne yönden?
Şimdi Abdullah Avcı'yla 2,5 yıl anlaşma yapıldı. Eğer o 2,5 yıl beklenilecekse doğru bir tercih. Ama Abdullah Avcı'yı 8 hafta sonra göndereceksen yanlış bir tercih. Yani bu adam Başakşehir'de yaptıkları, şu anki Başakşehir'in durumunun sebep olan teknik direktör Abdullah Avcı'dır. Çünkü o iskeleti o kurdu ve aynı sistemde devam ediyor. Oyun anlamında. Oyuncuların çoğunu da o aldı zaten. Trabzonspor'da aynı şeyi yapabilir mi? Yapabilir ama sabretmemiz lazım. Hayır, bak Newton'un gelişi hataydı zaten.
Gelişti hata.
Yani sezon başında tutmadı.
Peki tutsaydı bir İngiliz kumaşı nereden belli biliyorsun?
Ama tutmayacağı belli. Çünkü biz yani ama İngilizler bunu yani göremez miydi? Görür. Chelsea'nin altyapısında yıllarca çalışmış, o oluşumun içinde oluşmuş bir insan. Göremez mi İngilizler? Görürler. Biz onlardan yani futbol anlamında daha akıllı değiliz. Çünkü onlar futbola bizden daha fazla önem veriyor ve yaptıkları ortada. Altyapı anlamında. Newton'un şeyi farklı orada. Newton tamamen scout olarak çalışmış bir insan, bir hoca diyelim yani. Yani bir yüksek yukarıki bir takımda çalışacak kapasite değil.
Yani sahada yok diyorsun.
Yok.
Diyorsun Avcı ile başarılı olur mu Trabzonspor?
Gönlüm olmasından yana. Mevcut yapıyı da yani oyuncu grubuyla zor, biraz zor ama biz de sabretmemiz lazım.
Olur mu?
Neden Trabzon çocuğu gelmiyor? Fatih Tekke mesela, evet geldi, başarılı oldu bunlar.
Daha önce geldi, denendi. Fatih Tekke geldi. Şota geldi. Şota geldi.
Fatih Tekke, Hami Mandıralı 8 maçta 7 galibiyet bir beraberlik aldı, yollandı. Tolunay Kafkas geldi, başarılı oldu, yollandı. Fatih Tekke İstanbulspor'da şu an Yattaral'la beraber çok mütevazi işler yapıyor.
Başarılı oldu mu?
Kenara gelin. Mütevazi kadroyla güzel işler yapıyor. Zaten şeyde söylüyor. Ben diyor sadece İstanbulspor'dan Trabzonspor isterse hiçbir şey konuşmadan giderim. Çünkü Trabzon'un çocuğu. O olabilirdi. Böyle bir şey daha tecrübeli bir insan getirildi. Daha iyi olur diye. İnşallah olur. Abdullah Avcı kötü bir insan değil.
Olur olur inşallah olacak.
Olacak mı?
Olacak inşallah.
Memnun musunuz gelmesinden?
Zaman gösterecek o işi. Şimdi olmaz.
Peki. Abdullah Avcı.
Aynı Ersun Yanal gibi olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'u geçen sene Ünal Karaman Hoca'dan sonra yaktılar yani. Bu takım daha toplanmaz. Devletin Cumhurbaşkanı olayı ele attı. Başakşehir gibi taraftar olmayan takımı şampiyon yaptılar. Daha ne olacak?
Abdullah Avcı başarılı olur mu? Abdullah Avcı iyi bir hoca. Onu biliyoruz. Trabzonspor'a da yanlış fazla hani Ersun Yanal gibi olacağını da düşünmüyoruz. Sistem ve taktik hocası. Eğer bu futbolcu kadrosundan istediği sistemi oturtturursa vura vura gider. Ama iki maç kaybettiği zaman klasik Trabzon işi, işte hoca da gitsin. Ondan sonra bu sezonda boşa gitmiş olacak. Ama özellikle sistem ve taktiği Abdullah Avcı Mourinho gibi kitap üzerinden sever sistemleri tutturursa Trabzonspor ilerler. Ama tutmazsa iki maç sonra o da istifa diye bağırırlar.
İyi başlamadık.
Doğru mu peki öyle bağırmak?
Ya iyi değil. Bir hoca bir takıma geldiği zaman takımı kendisi kurmadı. Toplama takım, oyuncular kaliteli evet. Aldığımız oyuncular güzel. Abdullah Avcı 3-5 maç bir deneyecek, sistemini oturtturacak, oyunculara bakacak. Kolay bir şey değil bu yani. İki maçta sen hocaya git dersen eğer hocaya iki maçta git diyeceksin nasıl olacak? Sabretmemiz lazım. Yapacak bir şey yok yani. Söz.
Başarılı olur mu sen?
Başarılı olabilir diye düşünüyorum. Başarıların devamını diliyorum. Revize ihtiyacı var. Takımın revize ihtiyacı var.
Çok değişiklik yapar mı takımda?
Yok, fazla yapmaz. Fazla yapmaz ama olacak tabii tabii.
Ama etkisi olur diyorsun.
Kesinlikle etkisi olacak.
Bence başarılı olabilir yani. Çünkü sonuçta büyük takımlardan gelmiş. Tecrübesi de var yani. Hemen şeye kapılmamak lazım aslında sen söyle.
Karamsarlığa.
Karamsarlığa tabii kapılmamak lazım. İlk önce bir göreceğiz ki ona göre şey yapalım, tepkimizi verelim. Hemen pat diye verirsek adamın bütün inancını şeyini hep kırmış oluruz. Gerek yok. Destek zamanı. Kötü günlerde, iyi günlerde hep beraber olacağız ki Trabzonspor'umuz şaha kalksın yani. Böyle Abdullah Avcı da öyle bir kötü bir teknik direktör de değil yani. Geçmişi temiz olan bir tabii. Tabii bazıları şey için de diyebiliyor. Yok parayı seviyor falan filan. Parayı herkes sever tabii. Sonuçta işini yapsın, gerisi önemli değil. Biz ona desteğimizi veririz. Ama başarılı olacağına inanıyoruz yani. Sıkıntı yok onda.
Olur mu?
Olur.
Ne düşünüyorsun?
İyidir. İyidir. İyi olsun. Olur.
Yani
Üç sene garanti etmesi olur.
ha, 3 sene ama yani taraftar da tribün de sabretmiyor.
He, garanti edeceksiniz.
Yani bunda da hem
Tarafı edecek, sabredecek taraftar. Öyle yok. Zaten bizim en büyük kabahatimiz sabretmektendir. O gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. Gelir.
peki hep bunu taraftar mı söylüyor?
Tabii yönetimleri bırak, yönetimleri biz karıştırma, bizim işimiz değil.
Yönetimler de birazcık ha diyorsun ki taraftar diyecek kardeşim yenilsek de kümede düşsek hoca devam edecek öyle mi?
Devam ediyor öyle.